Zihin sessizliği, derin hipnoz metni. İç gürültüyü susturmak için değil, özgür bırakmak için. Beden ve nefes hazırlığı. Hoş geldin. Bu alan sadece sana ait. Dışarıda kalan ne varsa şimdi biraz uzaklaşıyor ve içeriye sadece senin sesin, senin nefesin kalıyor. Şimdi derin bir nefes al ve bırak. Bir kez daha ve bırak. Her nefeste zihnindeki yüklerin biraz daha uzaklaştığını hissedebilirsin. Ayaklarından yukarıya doğru bedenin gevşiyor. Ayak parmakların, topukların, bacakların, dizlerin, kalçaların, sırtın, omuzların, boynun ve en çok da alnın, kaşlarının arası gevşiyor. Zihinsel gürültüye yaklaşım. Zihninin içindeki sesleri duyabiliyor musun? Bugün neyi düşündün en çok? Kime cevap vermek istedin ama vermedin? Kimin sözü zihninde yankılandı durdu? Bu sesleri susturmak zorunda değilsin. Sadece onları fark et ve geçmelerine izin ver. Zihin susmak istemez. Çünkü varlığını konuşarak hissettirir. Ama sen zihin değilsin. Sen bu seslerin arasındaki sessizliğe ait olan bilinçsin. Sessizlik kodlaması. Şimdi hayal et. Zihninin ortasında geniş boş bir alan var. Ne bir ses, ne bir görüntü, sadece varoluş. Bu alana sessizlik adını veriyoruz. Ama bu sessizlik bir yokluk değil, bir farkındalık hali. Burada sezgiler ortaya çıkar. Burada beden hafifler, burada geçmişin yankısı susar. Ve şimdi içinden şu cümleyi fısılda. Ben içsel sessizlikle birim. Sessizliğimde bilgelik var. Bu cümle zihnine bir frekans gönderiyor. Bu sessizlik yeni benliğini inşa etmeye başlıyor. Boşlukta kalabilme yetisi. Şimdi hiçbir şey yapma. Hiçbir şey düşünme. Sadece bu boşlukta kal. Ve bil ki senin düşünmeden var olman varlığının en saf halidir. Burada kimse seni yargılamıyor. Hiçbir şey başarman gerekmiyor. Bu sessizlik senin alanın, derin uyku bağlantısı. Şimdi bu sessizlik alanı zihninde sabitleniyor. Tıpkı bir tohum gibi. Gece olduğunda, uyuduğunda bu alan sen fark etmeden tekrar açılacak. Sessizlik zihnini yeniden programlayacak. Ve her seferinde oturduğunda, gözlerini kapattığında zihnin daha hızlı susacak. Çünkü artık bu kod yüklendi. Bırakma ve tamamlanma. Şimdi dilersen burada biraz daha kalabilirsin. Ya da sessizlikle birlikte uykunun derinliğine geçebilirsin. Her şey yolunda ve her şey artık biraz daha sessiz. Enerjikalan zihinsel dönüşüm.